Arkadaşlar, herkese ne haber arkadaşlar? Bugün sizinle video çekeceğiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün AYDEDE Elektrik'te ne yapacağız arkadaşlar? 23 Kasım'da AYDEDE Elektrik çekeceğiz. Video karşınızdayız. Tekrar 23 Kasım'da yine video çekeceğim arkadaşlar. Sade soda içeceğim, ondan sonra AYDEDE Elektriğe video çekmeye gideceğiz. Anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar bugün şimdi ben de şu an şimdi video karşınızdayız. Yine video karşınızdayım ben şu an görmüş olduğunuz gibi. Bugün video çekeceğim, anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Sodanın bittikten sonra oraya AYDEDE Elektriğin oraya AYDEDE Elektriğin oraya video çekeceğiz. Yani şimdi bugün sizlere yani video çekeceğiz. Arkadaşlar Covid-19 koronavirüs devam ediyor. Bilmiyorum artık yomur hayat saçma durumda yaşıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bilmiyorum ben de bilmiyorum, hiçbir fikrim yok yani. Birazdan zilleri tanıtacağız. Birazdan testi caydırıcı geldi ya, gerçek geldi ya. Biraz sesli alarm sistemleri tanıtırız. Birazcık da şeyleri tanıtırız, alarmları tanıtırız. Nerede zilleri tanıtırız. Arkadaşlar sokağa çıkma yasağı gelmişti. Biz evde takılıp durduk. AYDEDE elektriğinin içinde takılıp durduk. Dışarıya çıkamadık. Cumartesi günlerinde saat 8'den 7'den geceleri sokağa çıkma yasağı başlıyor. AYDEDE elektrik de zaten bugün de pazar günü zaten bugün de pazartesi geçti. Bugün pazar geçti zaten. Pazar günü kapalıydı. Ne de pazar günü sokağa çıkma yasağı vardı. Ne de evde kaldık. Evde daha iyiydi kalmak. Sağlıklarımızdan bizden de sosyallerden evde kalmamız gerekiyor. Bak sodanın birini içeceğim. Şimdi birazdan gideceğim AYDEDE Elektriğe. Bugün sokağa çıkma yasağı. İnşallah bilmiyorum artık geçmişte geçmemişte. Çağda var hala sokağa çıkma yasağı geçmiştir. Yarın dışarıda işimiz var bizim arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi işimiz var çünkü dışarıda olduğumuz için olabilir diye tahmin edebiliyorum yani. Arkadaşlar BAHÇEŞEHİR ESENKENT AYDEDE Elektrik beğeni tuşuna basanlar beğenebilir. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an birazdan gideceğim oraya. Kamerayı düzelteyim şimdi. Arkadaşlar şişe bittikten sonra şişeyi çöpe atacağım. AYDEDE elektriği çekip tanıtımı yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi. Bir tane büyük bardak su içeceğim. Ondan sonra AYDEDE elektriğe gidip birazdan video çekeceğim arkadaşlar. Video çekeceğim, anlatmaya çalışacağım. Desi alarmları anlatacağız. Ondan da zilleri tanıtacağız. Soda çok soğuk olduğu için su içmemiz lazım. Sıcak bir su içmemiz lazım. Evet, içtik ya. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar ben videoyu kesiyorum. Videoyu keserken AYDEDE elektriği bu videoyu kesiyorum. AYDEDE elektriği videosunu başlatacağım. Kendine iyi bak. Videoyu kesip tekrar başlatacağım. Kolay gelsin, bay bay. Evet arkadaşlar, videoyu kestim. Görmüş olduğunuz gibi. Önce köşe adı AYDEDE elektriğin kapısına gidiyorum. Şimdi AYDEDE elektrik çekeceğiz.
AYDEDE Elektriğin kapısına doğru ilerliyorum. Yazıyor burada çünkü televizyon da açık kalmış. Ben de televizyonda da ne yapayım, korku film seyrediyorum. Evet arkadaşlar. AYDEDE Elektrik'te içeride bak bu kapının delikte görüyorsun, ışık var. Açıyorum kapıyı. Açtım. Şimdi de alarmlar var. Caydırıcı siremiz var. Bir de gerçek alarmımız var. Kapıyı kapatıyoruz. Bak burada yasak yazısı geldi, görüyorsunuz. Koronavirüsten yasak gelmiş buraya. Evet. Oraya geçtiğimiz zaman desi alarm sistemler var. Burada da sol tarafta nade zil bölümleri var. Buraya da audio sesli diyafon sistemi var. E-blok villa sistemi var. Villa sistemi, villa zil tesisatı sistemi var burada. Böyle görmüş olduğunuz sizlere. Yani oraya geçtiğimiz alanlarda bu da tuvaletlere takılan, balkonlara takılanlar, normal evlere takılanlar, normal bir lambalar var arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Şimdilik görmüş olduğunuz gibi. Şimdilik gördüğünüz gibi yani. Böylelik normalde görmüş olduğunuz gibi sizlere yani. Karşı tarafa gittiğimiz alanlarda pilli lamba bölümleri var. Burada da normal audio sesi diyafon sistemi var. Görmüş olduğunuz gibi şuraya bunu astığım zaman audio sesi diyafonum çalışmıyor. Şu kablosunu kestim. Şu kablosunu kullanmayacağım çünkü. Diyafonun kablosu şurada olması gerekiyormuş. Diyafonun kablosunu kullanmadığım için yani bu kablosunu kullanmayacağım. Bunun için kestim bu yüzden içini yani kullanmayacağım. Bu yüzden olduğun için yani olabilir yani. Kapatıyorum arkadaşlar. Kapattıktan sonra şimdi burada pilli lambalar var. Burada pilli lambalar mevcut. Evet arkadaşlar, burası düşmüş. Silikonlar tutmamış. Bir tane kalp yağı vardı. Taş, bir kokuru kalp vardı. Evet, süs kalp. Kalbi takacağım. Bu kalbi ben buraya takmayı istiyorum. Şuraya takacağım. Bu kalbi acaba buraya takacağım. Burası şu sesle takacağım. Kendinize bakın, kalbi takacağım. Ondan sonra görüşürüz size de bay bay. Evet, taktım kalbi. Kalp süsü olsun diye taktım. Bu yüzden için buraya taktım. Oraya tepeye taktım kalbi. Görüyorsunuz. Adi direksiyon süsü olsun diye buraya bir kalp taktık. Görüyorsunuz. Benim burada saflar benim evim duruyor.
İnsanlar geçemez burayı. Koronavirüsten yasaklanmış burayı görüyorsun yani. Burada zil bölümleri var. Burada da şeyler var. A bloktaki şeylerimiz var. 10 tane zillerimiz var. Akesan var. Normal şey Mutlusan, Kanarya kapı zili var. Donk Bell yazıyor. Yabancı bir dil, bir kelime olarak bir zilimiz gelmiştir. Orada yazıyordur arkadaşlar. Oraya geçtiğimiz zamanlarda desi gerçek alarm yazıyor. Desi caydırıcı alarmımız yazıyor. Şuraya gittiğimiz zamanlarda bir tane elektrik kutusu aldım buradan, görüyorsunuz yani. Şurada da bir tane elektrik kutusu var. Burada da bir tane şey elektrik kutusunun içerisinde buralara bir tatlı güvenlik 444 22 74 yazıyor. Şunu çıkarttığımız aralarda şu şekilde yani bir yazı yapmışlar. Onu görüyorsun yani. Şunları yani görmüş olduğunuz gibi bak benim de bu tane caydırıcı alarmım burada aynı yerde benim orada duruyor, çalışıyor burada görüyorsunuz yani. Caydırıcı alarmım burada çalışıyor. Şimdi bu alarmı kurayım. Kurduğum zamanlarda bu 10 saniye süre veriyor. Biri bu gerçek alarmım, biri gerçek alarmım, öten o harici siremin, biri led normal harici siren, normal sağ taraftaki oran siremiz caydırıcı siremiz var. Ötüyor yani, onu kullanmıyorum yani. Siren kullanmıyorum yani. Kullanmıyorum, etmiyorum. Ötmesin yani şurayı yani saat bak biri geçiyor görüyorsunuz. Bu saatte öttüm diyelim. Panik tuşuna basarsa da normal ötüyor yani. Şuna yani bastığımızda normal ötebiliyor yani. Evet, sesi çıktı. Alarmı hemen susturduk yani. Ses buradan gelmedi. Buradan gelmedi. Buradan geldi ses. Caydırıcı olduğu için, bu caydırıcı olduğu için bu ses gelmez. Gerçek alarm burada da olsa bunların ses ikisinde direkt bağıracaktı. Biri caydırıcı da ses çıkartacaktı. Biri burada çıkacaktı da. Bu gerçek alarm olduğu için, bu gerçek alarm olduğu için çünkü bu ses çıkıyor çünkü gerçek alarm olduğu için de. Seslerini de kısarsak şuna bastığımız aralarda alarmı kuruyorum tekrar. Aa, niye kurulmadı bu? Evet, şimdi 10 saniye süre veriyor. Allah inşallah planet ötmez ha. Planeti kapatmış olabiliriz belki de. Ha, planet sonra çalışmıyor. Planet alarmı fişini çektim. Ledi hızlanacak birazdan. Caydırıcının alarmın hızlandığından. Caydırıcı olduğu için. Ha, hızlandığında. Bak hızlı olmuş görüyorsun şurada.
Hoparlör bağlı olsa ötecek direkt ötecekti nereden baksan. Planeti fişi takarsak bir planetten ses birazcık gelebilecek. Enerji veriyorum planeti. Evet, verdim enerjiye planet alarmı. Alarm ötüyor ya desi alarm. Alarm ötmeseydi normal ledlere dönecekti. Ledlere dönmüyor şu an. Planet alarmım ötüyordu nereden baksan. Şu an planet alarmım ötüyor, çalıyor şu an arkadaşlar. Alarmı susturduğu zamanlarda planet de susacak. Desi alarmı kullandığında basıyorum. Planeti susturuyorum. Susturduğum zamanlarda normal ışığını döndü görüyorsun yani. Şöyle bu planet ışığım çağırdı söndü görmüş olduğunuz gibi. Şuna bassa da yerde çünkü planet ötecek dedik. Bastığım zaman şimdi sustuğu için ötmez daha. Planet ötmez daha. Daha planet alarmım ötmez çalmaz. Opaz alarmım aynı buraya gelmiş. Opaz alarmım çalışıyor. Lone alarmımız da çalışıyor. Lone. Lone. Lone alarmımız da çalışıyor. Burada görüyorsunuz. Alarmım burada çalışıyor. Burada da internetli ve şeyle burada çalışıyor. Bıraktık. Alarmlar bölümleri var. Sensörlü lambalar var. Burada ziller var. Zilleri göstermesi mevcut.
Karşı taraf ziller kablosuz. Kapı zillerimiz var. Audio 16'lı apartman zili var bu odada. Apartman zilinin sol tarafta kameralı çift görüntülü diyafon var. Kamera şifreli görüntülü diyafonu sol tarafa geçtiğimiz alanlarda orada 3 tane orada diyafon şubesi takılı orada. Orası da audio normal diyafon şubelimiz. Normalde görmüş olduğunuz gibi karşı saatimiz mevcut. Karşı tarafında lambalar var. Karşıda lambalarımız mevcut. Zilleri çalmayı düşünmüyorum çünkü zillerle şükürü ses yapıyor şükür yani bu saatte ötürerim zilleri. Tamam, videomuz sonumuza geldik. BAHÇEŞEHİR ESENKENT AYDEDE Elektrik yazın. Ben çok sevineceğim. Görüşürüz üzere. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Görüşürüz üzere. Ve bay bay.